Hem de öyle böyle değil. Dap dandik, das dandik, dandeli dandeli das dandik.
Demek öyle. Alın size o zaman das dandik dünya. Ben yeni görünüşümüzü çok sevdim ve geri vermeyi de hiç düşünmüyorum. Bu yeni halimle herkes beni tekrar sevecek ve oyunumu tekrar yükleyecek.
Ama, ama...
Sıkıyorsa engel olun.
Alo, sen istediğini yap Cibilik. Ama unutma ki Remziler yolda. Birazdan senin oyununa ulaşacaklar.
Ya Tanju bir sus.
Kim ulaşacak? Kim geliyor buraya? Hayır, yo yo yo. Bu güzelliği elimden almanıza asla izin vermeyeceğim. He? Şimdi görür onlar. Aa!
Eyvah! Cibilik Remzilerin bulunduğu uzaya doğru bir çekiç fırlattı. Başları dertte.
Bu selobantlı olmayacak. Başka yapıştırıcı var mı?
Umarım çok kötü bir şey olmaz.
İçim rahat laktozsuz sütle kolay sindirim ve hafiflik.
Bir sürü meteor var. Savaş başladı. Aa! Ana karakter.
Kımıl kımıl tüm yıldızlar dikkatli bakınca şekilleniyor. İşte bak şu bir koyun belki, şu da süt annemi andırıyor. Kayan bir yıldız dilek tutmalı, İnşallah kafama düşer. Oh, dileğim tuttu. Yıldız değilmiş bu, bir brokoliymiş. Brokoli, brokoli. Uç özgürce dön evine, küçük ve sevimli brokoli. Özgür olmak en güzel şey, uç özgürce. Özgürce, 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 özgürce.
Görünce, görünce, Sütlüce, Sütlüce de inecek var. Hop gittim. <laughs> Aha, geri mi geldin küçük ve sevimli brokoli? Nasılsın bro? Yoksa evinin yolunu bulamadın mı? <laughs> Ha, madem gittiğince gitmiyorsun, o zaman ben ne yapacağımı biliyorum. Biliyorum, yorum, yorum. Dikkat et geliyorum.
Necati abi ne yapıyor?
Hadi geliyorum.
Yine müzikal çekiyor kendi kafasında.
Ya bak orada ne var? <laughs> Çok güzel gitti valla. <laughs> Çok şanslıyım. <laughs>
Eyvah! Ne oluyor?
Baba çabuk ekrana bak. Birileri arkamızdan ateş ediyor.
<laughs> Misafir kabul ediyor musunuz? <clears throat> Oğlum sarsmadan kullan şu gemiyi. Lazeri boşa sıkıyorum senin yüzünden.
Pardon ya kaptan. <laughs> Yeni bantlara alışamadım da.
Zaten niye iki tane taktın ki? Bir tane neyine yetmiyor?
Böyle daha havalı abi. Tam yol ileri. <laughs>
Kendimi kanıtlamanın vakti geldi. Gelin bakalım.
He? <laughs> Nereye ateş ediyor ya bu? Yoksa havai fişek mi atıyorlar? <laughs>
Aa, havai fişek mi? Belki lazer gösterisi de olur.
Aha. Aha. Wish, hop, wişu, çivu, havo, fi fi fi. Pantolonum gitti.
Aa baba şuraya bak.
Kızım sürekli kötü şeyler söylüyorsun. Bakmayacağım artık.
Aa çok güzelmiş ya. Baba kötü bir şey değil bu sefer, baksana.
Ha? O, o ne ya? Ayakkabı mı o?
Hmm, Grader Kids gezegeniymiş. Bütün çocuklar orada takılıyor. Acaba biz de dönüşte uğrasak mı?
Vay canına. Ben bunların asteroid halini bilirim. Bak şimdi koskoca gezegen olmuşlar ya.
Bırakın şimdi onu. Çabuk bir an önce kurtulun şu arkamızdakilerden.
Deniyorum yüzbaşı.
O ne be?
Bu çarpan şeyler de ne?
Şakir, Şakir çabuk bir şeyler yap.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Ah, oğlum ne yapıyorsun? Kendi gemimizi vuruyorsun. Nereye ateş ettiğine baksana.
E bakıyorum zaten çok fazla tuş var. Otomatik vites yok, klima çalışmıyor, e radyo da çekmiyor. Çok zor burası. Bir de sen üstüme gelme.
Ben üstüne gelmeyeyim de lazerler mi üzerimize gelsin? Of! Bu çocuk en iyi yaptığı işte bile cesur olamıyor. Hep bir telaş, bir telaş.
Bir türlü sakin olamıyor. Kendine güvenmesi lazım ama yapamıyor. Bu yüzden hep başarısız işte. Destek kapsülü gemiden ayrılıyor. Destek kapsülü gemiden ayrılıyor.
Bu Şakir'in kapsülü gemiden ayrıldı.
Ne yapmaya çalışıyor bu çocuk?
Hı? Telsiz. Telsiz açık kalmış baba. Şakir söylediğin lafların hepsini duymuş olmalı.
Şakir, oğlum nereye gidiyorsun?
Davut ordudaki abilerine yiyecek getirmişti. Golyat'ın meydan okuyuşunu duydu ve korkmadı.
<laughs> Buraya! <laughs> Silecekleri çalıştır. <laughs>
Yapmasanıza. Ya, yapmayın. Oh, ya.
Ay çok eğlenceli.
Aa, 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 güzel. Oh, oh, güzel. Şuraları da kulağımın arkasına alabilir miyim?
Korsana hayır.
Uç uç göbeğim, annem sana... Oo, ha. Arka dörtlü tamam şoför bey. Devam edin. Kaç yapıyor bu?
Abi bu akşam yıldızlar ne kadar da güzel değil mi?
Ya bas gaza oğlum, devam et.
<laughs>
Ha? Gitti. Korsanlar gitti. Kurtulduk.
Ay, yaşasın, kurtulduk.